Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Öncelikle bir şey diyeceğim. Kaç gündür video gelmiyor. Bugün işte bu video işte yani işte öyle.
Uzun zaman gönderemediğimiz için bizi izleyen arkadaşlarımızdan çok özür diliyoruz.
Evet. Evet, bizim izleyen arkadaşlar.
Gerek online eğitimde online eğitim gerekse evdeki şartlar buna müsait olmadığı için Yusuf yeni video çekemedi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ama bugün tatile girdiğimiz için yeni video çekebiliriz. Yalnız arkadaşlar videomuzu izlerken özellikle dikkat etmenizi istediğimiz bir şey var. Tatile girdik diye ne yapmıyoruz?
Ödevlerimizi yapmama yapmıyoruz.
Yapmazlık, yapmamazlık yapmıyoruz. Bol bol kitap okuyoruz ki okumamız ne olsun?
Bir
Gelişsin.
Evet.
Evet, şimdi videomuzu çekeceğiz.
Şimdi oyunumuza geçiyoruz.
Evet, buyurun.
Şimdi baba çek şunu, tut baba.
Evet, Yusuf şimdi oyun çekecek.
Görünüyor mu?
Tabii ki.
Heh, tamam arkadaşlar, şimdi bakın. Biz bugün şimdi ben görevlerime gireyim. Neler varmış? Yalnız bir sürü de görevim birikmiş.
Evet.
Bir sürü görevim birikmiş. Bak burada bir sürü görevim var. Oo, bir sürü görev. Bak bir sürü görev biriktirmişim. Mesela şu görev, tek hesaplaşmadaki görev yapalım. Hadi bakalım. Bu başlayalım, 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 başladık, başladık. Ee, Allah'ım.
Hı.
Gelmeyin, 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 gelmeyin. Gel buraya. Öldüremedim arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar şimdi tabii uzun zamandır video çekmediğimiz için.
Gelin buraya. Arkadaşlar bakın. Oradan adam çıktı. Şimdi ben onu keseceğim. Gel buraya. Allah Allah Allah. Kestim. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi dalıyorum. Gelin buraya. Yeterli olan. Huu, yeterin. Allah. Aha burada arkadaş olun sen. Hemen arkadaş olmadık, öldürdük. Ve birinci olduk. Birinci olduk.
Evet arkadaşlar, uzun zaman video çekmemiştik ama çok güzel bir dönüşle geldik. Bugünkü videomuz çok kısa olacak ama olsun, biz yine de ilk maçımızı almış olduk.
Evet.
Arkadaşlar oyun oynayacağız tatillerde ama dediğimiz gibi önce kitaplarımızı okuyacağız, eğitimimizi.
Bak daha video bitmedi ki.
Evet. Şimdi Yusuf sizinle bir küçük açıklama daha yapacak.
Babacım video bitmedi daha, oyun oynayacağız da.
Tamam, evet, ama zaten çok uzun şey yapmayacaksın.
Tamam arkadaşlar, birazdan videoyu kapatmak zorundayım çünkü e, şey bitiyor. E, neydi?
Kotası.
Ha, kotası bitiyor, o yüzden e, biraz oynayacağız, sonra kapatmak zorundayım. Şimdi ben buradan birisini çağırayım. Mesela çağırayım bunu. Bakalım gelecek mi? Bekleyelim.
Tamam, dur bir dakika dur.
Bekliyorum. Davet reddedildi. <gasps> Beni tek başıma bırakmayın burada.
Hı.
Allah kahretmeyin, ben bu oyuna girmeyeyim. Yanlışlıkla girdim.
Dur geliyorum. On, dur bir dakika şunu bitirelim.
Vay. Ya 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 gelin lan Allah Allah oraya bak.
Evet arkadaşlar, Yusuf şu anda inanılmaz bir mücadele veriyor.
Aha öldürdüm bir kişi. Bakmadan bir kişi öldürdüm. Yok artık.
Çekecek bak şimdi.
Öldüm.
Evet arkadaşlar, bu akşamlık videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar bir dakika, şu maçta bitsin baba. Şu maçta bitsin. Allah gelin lan. Gel lan.
Ben tek başına götüremem.
Dur dur ben geleceğim dur.
Tamam bir dakika baba. Benim bir tantanam bitsin de.
Evet, bu tantanası bitsin.
Ee...
Dur dur, çekiyor ya, bu çekiyor, kaydediyor ya, onun için ben de geliyorum. Yusuf.
O akşama kadar.
Babaanne şok. La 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 la. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bay bay. Bugünlük bu kadar. Bay bay.